Hepinize merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir inceleme videosuna daha hoş geldiniz değil, bir kutu alışverişi videosuna hoş geldiniz. Alışverişimi Presstij Çizgi Roman'dan yaptım. E, toplam elli liralık bir alışveriş oldu. Alışverişimi cumartesi günü verdim. Pazartesi günü kargoya verildi. Çarşamba günü, yani bugün de elime ulaştı kargo. Bence iyi bir süresi vardı bu süreçte. Ee, dış poşetini çıkardım. Kargo poşetini biliyorsunuz virüs var. O yüzden dış poşetini çıkardım. Şimdi açmak için burada Presstij Çizgi Roman çıkartması şey var. Başlayalım. Şöyle, şöyle. Şimdi başlayalım. Evet. Evet. Bayağı sağlam gözüküyor kargo. Evet. Şu şekil kutuyu açtık sanırım. Aynen. Şu şekilde kutumuzu açtık. Burada bir tane ıslak mendil bizi karşıladı. Güzel, güzel yani. Ve böyle bir tane tahta koruma amaçlı. Bu da güzel. Ee, burada bunu açalım. Göstereyim size. Bir dakika. Ben şunları bir, şu kartonu bir alayım geleyim. Evet, geldim. Ee, öncelikle size gelen ayraçları göstermek istiyorum. Pelerin ayracı. Rom ayracı. Yine bir Rom ayracı. Burada bir kısas ayracı mevcut. Yine bir kısas ayracı. Kirpi ayracı. Pelerin ayracı, bu çok güzelmiş. Ve bir de efsane ayracı. Presstij Çizgi Romanı bu ayraçlar için çok teşekkür ediyorum. Ee, şimdi isterseniz yanında hediye olarak gelen sekiz e, fasikülü göstereyim. Once Future ön okuma sayısı. Usagi ön okuma sayısı.
Ormanda ön okuma sayısı, Karadut Express ön okuma sayısı, Hawk'ın ön okuma sayısı, Yargıç Dredd birinci sayısı ve Star Trek birinci sayısı. Şimdi normalde aldığım e, çizgi romanlara geçebiliriz. Evet, Strange Academy sayı biri aldım. E, hikayesini merak ettim. Humberto Ramos'un çizmesi ilgimi çekti. Bu yüzden aldım. E, gerçekten güzel bir çizgi roman olduğunu düşünüyorum. Bunu da kenara alalım. E, ve Presstij çizgi romanın hediye ettiği, bunu da Presstij çizgi roman hediye etti. E, bir Dollar Comics var. L J L A Year One adlı bir Dollar Comics. One dolar. Ve benim aldığım Flash birinci sayısı. Gördüğünüz gibi. Ve bir de altında da yine bir tahta bizi karşılıyor. Evet, e, ben iki çizgi roman verdim ve toplam on çizgi roman geldi. E, gerçekten bu yüzden çok avantajlı. Bu Presstij çizgi romanın on beşinci yıl özel Haziran ayında e, yanında sekiz çizgi roman daha hediye ediyor. Gerçekten güzel bir kampanya. Ben de bu kampanyadan e, faydalanmak istedim. Tekrar bir göstereyim aldıklarımı. Şu şekil. Strange Academy, Yargıç Dredd, Hawk'ın, Karadut Express, Ormanda, Usagi Yojimbo ve One's Future. Ve bir de ayraçlarımız var tabii ki. Ben alışverişimden çok memnun oldum. Yanında kolonya göndermeleri de güzel bir jestmiş. Ee, koruma olarak Bir adet şu şekilde kartonla artı iki adet şu şekil tahtayla gönderildi. Ee, yani koruma olarak, gönderim olarak güvenli olduğunu düşünüyorum. Ee, çizgi romanlara baktığımda da e, hasarsız geldiler. Hepsi hasarsız geldi. Sadece Strange Academy'nin şurasında hafif bir şey var. Onun dışında hiçbirinde bir sorun yok. Evet, bugün e, Presstij çizgi romandan yaptığım alışverişi sizle, e, sizlerle gösterdim. Başka alışveriş videoları da gelecek. Beklemede kalın. E, videoyu kapatmadan önce like atmayı, abone olmayı, yorum yazmayı unutmayın. Başka e, hangi çizgi romanların incelemesi gelsin? Başka nereden alışveriş yapayım? Başka hangi çizgi romanların alışverişini yapayım? Yorumlara yazabilirsiniz. Hoşça kalın. Bay bay.